Bakayım. Virüs gibi baksana, her yere yayıldılar anne. Ebola <laughs> virüs gibi. Dur çocuğum, ben ürküteyim. Hah, güzel. Aa, oraya gidiyorlar orada. Orada ne var lan? Orada ne var lan? Bana da gösterin. Ha? Kısa kısa çekiyorum zaten. Baş, yeni ba- yayın başlattım. Orada da yiyorlar. Her yere yayıldılar abi, çok tatlılar. Her yere yayıldılar kuşlar.
Ezme.
Aman aman. Aman gel. Oo, bir sürü kuş var kız. Yemin ediyorum. Aa, orada da buğday var mı lan? Ah. Oh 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 oh. Uhu, bir sürü kuş var. Yuhuu. Hepsi çok tatlılar. Demek ki buna acıktılar da. <laughs> Oh.
Ben denize bakmıyorum bak, sen çıkartınca oraya bakıyorum.
<laughs> Oo, hepsi uçurdu. <laughs> Çok eğlenceli lan. Kadın üstüne sıçmasınlar kız. Orada kadın yatıyor bak. <laughs> Kadın üstüne sıçmasınlar. Ne yapıyor adam ya? Ha? Yok artık. Ya, bu kuşlar yakalanmaz ama.
Ay Efe.
Ha?
Kapa şunu.